Toplumumuzu özellikle genç kuşaklara Türklüğü ve Atatürk'ü unutturmak için her yola başvuran, üstelik de bunu en tehlikeli biçimde yani sinsice yapanlara sadece iki örnek göstereceğim bu videoda. Bakın, 1925'te Genelkurmay Başkanlığımızca yayımlanan bu kitabın adı Türk İstiklal Harbi. Yapı Kredi tarafından yapılan yeni basımında sizce hangi sözcük uçmuş? Türk kelimesi bazı sinsileri rahatsız etmiş anlaşılan. Bakın bu eserin orijinal baskısının ismi ise Osmanlılardan önce Anadolu'da Türkler. Kitabı yeniden çevirerek basan Tarih Vakfı bakın adını ne koymuş? Osmanlılardan önce Anadolu. Hangi kelime gitmiş? Türkler. Bu örnekleri maalesef Türkiye'de çoğaltabiliriz. Zira aramızda olup Türk gibi görünüp halbuki Türk'ten nefret edenlerin psikolojik harekatlarına hayatımızın her alanında şahit oluyoruz. Ve bu tabloyu nefret ve korkudan başka açıklayabilecek bir cümlesi olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Onlar için son bir ekleme yapalım. Ne mutlu Türk'üm diyene.